Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrar balkondayım. Tekrar bir sürpriz kutu var. Bir önceki videomda açtığım oyuncaklarım var. Onun kutusunu aldım arkadaşlar. Evet. Şimdi onu açacağım. Ambalajını sökeceğim. Bu sefer bir, o videoda dik çekmişim. Bu sefer yan çekeceğim. Şöyle. Çıksana. Çıldırtıyor beni bu kutular. Şu ambalajını bir soyayım da arkadaşlar öyle geleyim ya. Ve ambalajından çıkarttım. Kutumuz böyle. Makasımdan yardım oldum. Pony'yi sonradan beğenmeye başladım. Bakalım bunda ne sürprizler bekliyor. Bir tek bu rengi vardı. Ben de bu renginden aldım arkadaşlar. Çık. Aa, arkadaşlar ben buradan gördüm. Dur. Şöyle bir şey çıktı. Bir de içinden şöyle renkli kart çıktı. Dur arkadaşlar boşaltayım. Şöyle bir şey çıktı. Bu kutu çok güzelmiş arkadaşlar. Bir tane balık çıkartma çıktı. Çok güzel. Şöyle. Ben bunun içini boş zannettim. Aa, yanıldım. Bir de full sakız çıktı bu sefer. O zaman oyuncağı açalım. Açma yeri nerede bunu? Açayım, inceleyeceğim arkadaşlar önce. Lütfen kullanma kılavuzu çıkartma da olmasın. Tek elimle açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir yandan da bunu alayım. Şöyle. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bu da iyi ama bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar ben bunu çözeyim öyle geleyim arkadaşlarım. Arkadaşlar bunun kurulacak hiçbir şey yokmuş. Sadece şöyle oyuncakları varmış. Bir adet bareti, tırmığı, işte bunun ne deniyor? Küreği, merdiveni ve testeresi var arkadaşlar. Bir de çıkartması var. Bir de sakızı var arkadaşlar. Şimdi sakızı deneyim, deneyimleyeceğim. Bakalım sakız nasılmış. Açayım önce arkadaşlar. Am arkadaşlar e, ambalajından çıkarttım ve böyle sakızları var içerisinde. Şimdi bir tanesini alıp deneyeceğim arkadaşlar. Bir tanesini çıkarttım arkadaşlar. Size de göstererek yapmak istiyorum.
Gene taş gibi bir sakızı deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Sakızımız şöyle. Hmm, acayip taş gibi. Kutunun rengi koyu renk olduğu için mi? Acaba koyu renk erkeklerin, açık renkse kızların mı diyeceğim. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki pembesini de deneyimleyebilirim. Çıkartması çok hoşuma gitti. Şu oyuncağı da çok hoşuma gitti. Bu kısa sürdü arkadaşlar. Çünkü kurulacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunlar sadece oyuncak. Çok güzeller ama yani. Ama gene renk uyumsuzluğu ve eksik parça fark ettim. Bunların çıkması lazımmış. Şu kelepçe nerede? Şu makas gibi şey nerede? Ve renk uyumu yok gene. Sadece en beğendiğim bu arkadaşlar işlerini. Yapbozu da beğenmedim. Bunları şöyle böyle beğendim. Koleksiyon yapıyorsanız bunlardan alacaksınız arkadaşlar. Kutunuz olacak. İçinde birikecek. Duracak arkadaşlar. Bunun açık rengi varsa onu da deneyebilirim. Düşünmem lazım sadece. Açık rengini de deneyelim. Bakalım içinden böyle mi oyuncak çıkıyor. Pembesini bulabilirsem arkadaşlar pembesini de deneyeceğim. Pembesini bulunca size göstereceğim arkadaşlar. Bir fark var mı yoksa yok mu? Her neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.